Hayır abi hayır, yapma bunu bana. Geç başladık oyuna ama herhalde aynen üç milyonu kaybettik. Lan karşımıza Teemo mu var? Ee, iyi var iyi var, bunları kaçırmadık. Bir tane alabildik. <clears throat> Salaklık yaptım abi, malım ben ya. Abi arkada şarkı dinliyorum. Gerizekalı ASİLİCONSS ne yapıyor dedirtti. Şöyle bir E atalım. Teemo da ne iğrenç bir şarkı kanka. Ben Iriella'dır diye pikledim. Ya Teemo seni ezeceğim kanka, dur sen ya. Öldük zaten yani. Bilmiyorum, bu videoyu direkt şu an kapatasım var. Q flash atsam kör olacağım. Minyon alsam öleceğim. Kule çok iyisin kule. Hmm. Öldü. <laughs> Ulan Teemo senin kafanı ezeceğim çocuk, sen dur, senin kafanı var ya. Çok da büyük konuşamıyorum Teemo bu da ya. Oo, çok çok sıkıntı. Ignite bu yüzden çıktım işte abi. Ignite çıkmasam ölmemişti o adam. Bana geleceğini biliyordum. Bana gelip geri çıkacağını biliyordum. E'yi arkasına bıraktım o yüzden. Ve kill'imizi aldık. C S yapamayacağız. Çok sıkıntı bir şey. Neyse ortada bir eşleşme dönsün. Belki Sejuani gelir bizi kurtarır. Geldi Teemo. Al işte. Bayağı zor bir çarsın gibi. Seju buna gelmen lazım kanka. Yoksa ben bu videoyu kapatacağım birazdan. Top lane niye atıyor bana? Ben jungle main'im. Sen kule de vurmuyor. Adam şurada vurup çıktı bana ya. Yok kanka, base'de vursun <laughs> gitsin adam yani. Neyse Seju'yu bekleyeceğim sadece. altı level'da oldu. Yok abi benim oyun bitti direkt. Zaten takım da kötü. Verek F F çıkar dakika on beşte ya. İstiyor istiyor Seju. Keser herhalde ya. Ve asist bile alamayacağız. Oynayacağız oynayacağız. Pushluyor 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 ama. Bence oynarız. Güzel.
Kilis almamı beklemedin ama değil mi? Salamazdım. Geri çık, geri çık, geri çık. Direkt geri çık. Oğlum oraya niye giriyorsun ama kanka ya? Sakin ama. Ölmem. Hemen dalıyor adama bak, bir dur kanka. Swap mi attı bunlar? İşime gelir. Ama öldü. Takım bir takım yani ben Teemo'ya karşı oynuyorum, bu kadar gergin değilim. <clears throat> Takım ne yapıyor ya? Sen Teemo W Q basıyorum, W basıyor. Q fullesem belki bir şansım vardı. Ama halen daha ısrarla ben bu W'yu fullüyorum ya. Yok kanka, at biraz daha slow at. <laughs> Abi Syndra'ya bak ya oğlum, şu adamla fight atamıyorsun zaten oğlum. Bu adama karşı bir şansım var var. Ben tam gidiyorum ya yukarı. Oyun oynuyor hala aptal aptal. Aa bak Shaco da ne yiyecek şimdi? Aa, aptallığa baksana adamdaki. Ha, bariyer baitmiş. Tamam abi, ben bu oyun trollüm kanka bu saatten sonra. Bu adam yani niye geçmiyorsun anlamıyorum ki. Al tamam mı bak. Trollüz. Hep beraber oynayacağız bu oyunu. Tamam, F F verelim, hiç problem değil. Voli rap diyor. Lan oğlum lane'i ba ba ba. Oo, ne yapsam mı acaba? Adam öldü. Adam yani bunu anlayamıyor kanka. Senin için de daha iyi bir eşleşme olacak. Oynayamıyorum bu oyunu. Anlasana işte. Oynayamıyorum diyorum. Adam anlamıyor kanka. Yok abi, ben de oynayasım kalmadı bu oyunu ya. Vallahi tap niye atıyor anlamıyorum ki bana. Tamam. Anlasana bak neden geçmiyorsun. Neden peki? Adam topa geçmiyor. Lan İre'yi, hani İre'yi kessen kanka. İre'yle hadi çok güzel bir laning. İre'yi eziyorsun, altı yedi sıfırsın falan. Ben feed diyorum yukarıda. Dersin ki bak adam geçmek zorunda mıyım? Geç kanka. İre kesiyor seni.
Teemo'yu alır geçse mal işte. Oyna kanka, bir oynayalım, hiç problem değil. Sanki şurada kaç dakikamız kaldı. Alalım kuleyi. Aynen aynen. Ben sen miyim? Syndra'ya ne anlatıyorsun? Swap atsan adam haklı, Teemo'yu alacaksın. Kanka kendi anlamıyor anlamıyor. Tam oyna, tam oyna. Ha, ben salmayacağım abi bu lane'i. Bu adam oyun oynamasın. Oyun sonu biletin hazır. Tamam kanka. Aa, ban mı yiyeceğim? Aa. Syndra'ya kalıyor kill anasını. Kalsın ya, problem değil vallahi, hiçbir şey umurumda değil yani. Çok iyisiniz kanka. Ne yapsam acaba? Şimdi çıkmamız gereken item Navori, çıkamam. Bir ayakkabı bitireyim ya. Rakipte de çok A D var, o yüzden bunu bitireceğim. Aynen full A D ya. Teemo için şey alamam, sıvışma alamam. Alırsam bir ister ayak falan alacağım. Yapacak bir şey yok. Geldim. Oyna oyna oyna. Vermeyeceğim ama hep. Abi adamdaki beyinsizliğe gelsene ya. Abi başta dedim ki geç kanka beraber hani ikimiz de lane kazanalım. Teemo sana bir şey yapamaz bir kere oğlum, üstüne koştu. Kafasına top fırlatacaksın, iteceksin. Hani bu adam bunu anlayamıyor. Hayır ben bu lane'de oynayacağım lan, bu lane'de ne yapıyorlar sana? Bir şey vermiyorlar ki. Anlayamıyor adam bunu ya. İdrak edemiyor. Geri zekalı ya. <laughs> Ben bu videoyu yok abi atacağım ya. Bu videoyu da atacağım anasını satayım. Salaklar yüzünden ne yapayım ben? Baksana İren'in geldiği hale. Hepsini kesiyor şimdi gidip.
Yapacak bir şey yok abi. Top oynayak ya. Oynayak kanka. Seju'yla baksana ben. Tamam. Farm al kanka. Farm önemli değil yani. Ben takımın mentalitesini kaybetmesin diyorum. Hani oynayalım. Ta- bir on üç mü ne başladık oğlum oyuna takımca? Hani diyorum adam oynasın. Adam ısrarla hayır geçmem. Geçseler sanki <laughs> anasını yiyecekler, tövbe tövbe. Ya Şako sen ne anlatıyorsun kanka ya? Bu gerçek olan. Salağa bak. Allah Allah, sen miydin o? Aptal herif ya. Şu tarz oyuncular var ya, vallahi boğasım geliyor. Adam karşımda olacak var ya, uuu, kafasını bam bam ezeceğim anasını satayım. Niye diyeceğim hani niye geçmedim bir de. Diyor canım istemiyor, ben burada oynamak istiyorum. Pat bir tane koyacağım. Niye geçmedin? Canım istemiyor. Bir daha hani şey diyene kadar tamam geçeceğim geçeceğim tamam. Tapta oynayacağım. Bunlar hak ediyorlar ya. Vallahi adamlar. Aa Şako burada. Geldim. Burada burada gel gel. Tamam yürüyemedi. Nasıl oğlum ya bu? Az damage yiyen normalde Shaco klonu. Az önce oradan anladım da bu da az. Normal Shaco damage yedi herhalde. Tank mı kalsın ne yaptı ibne? Oyna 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 oyna. Yakala abi, onu da yakala ya. Görüş açtım size. Ben mid'i pushlayacağım. Orada da bir benlik bir şey yok. Yuh abi onu da kesin ama kanka ya. Ölüm burası, hemen base atmam gerekiyor. Güzel base'imizi atabildik. Ne güzel çarsın sen öyle ya. Bizim hepsi aşağıda. Teemo ultim gelirse keserim gibi düşünüyorum ben ya.
Orospunun çocuğu seni. F F verdi mi takım? Verdi. Verdi mi? Verdiyse de ha, vermemiş. Daha ne yapsın bu çocuk kanka? Keseceğim mi hepimizi? Q geldi, kaçamaz. Nasıl kaçacaksın? Salak mısın sen ya? Ha, kaçtın kanka şu anda. Bu lavuğa kalacaktı bir daha ya. Aptal seni. Aptal ucube. Çok tilt oldum ben o çocuğa ya. Nashor bitiriyorum bir de. Niye Nashor bitiriyorum oğlum ben bu durumdayken? Tut. Çok iyisin oğlum. Bu kadar basit abi oyun, anladın mı? Oğlum, salaklara rağmen yani belki kazandıracağım hoşlara rağmen. Rağmen. Buraya pushlayalım. Ultiye verdik, on altı level'ız. yirmi level'ımız var daha bizim oğlum ya. Taşıyabilirim bu oyunu. Rakip o kadar güçlü değil. Tamam, biri orada biri orada. Kestim mi kanka? Yer miyim ben o elleri? Tamam, base atabiliriz burada. Güzel para birikti.
Kalbin bana ziyafet olacak.
<laughs> Sırf zararsın ya Teemo. Neyse, ruh gömleği alacağım şimdi. Hadi direkt şöyle ruh gömleğine tıklayasım var. İş yapar bayağı. Ejder'e kaç saniye? Bir dakika var ya, orada bir action yok boşa. Şimdi. Yine halen daha oyunda en güçlüsü biziz. Voli olduğumuz için ve mal olmadığımız için. İre'ye gidebilirim ya ben. Ama İre burada değilken bunu alabiliriz de otuz saniye var, anasını doğmuyor ki o da. T P'yi bir yere kullanmak istiyorum aslında. Şöyle bir yerlere totem atın kanka, görüş olsun da.
Aa baksana ama kanka. Aa kimse yok. Syndra ne oldu kanka hani? Mid lane istiyordun. İbret alem olsun ya, atacağım vallahi bu videoyu. Mallara kazandıramıyorsun bu oyunu abi. League of Legends oynuyorsun yani günün sonunda. Ne olursa olsun. Yapacak bir şey yok. Kaybettik maçı. Önemli değil yani, canımız sağ olsun. Gönül isterdi ki güzel bir laning olsa, güzel bir takım olsa. Şöyle size çok güzel bir şekilde build'i build'i her şeyi gösterseydim ama mallarla oynadık. Part bir, part iki yapmışızdır bu videoyu. Yapacak bir şey yok ya. <laughs> Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Tamamen moralim bitti. Yani League of Legends ya. Kendinize iyi bakın.